Kışın uykuyu, yazın ise armudu ve balı severim. Yumuşacık bir hayvanım.
Arı, arı, arı.
Dağda gezerim.
Ayı, ayı, ayı. Ayı.
Evet. Yani yukarıya ne deriz?
Gezegen.
Gökyüzü. Aferin. Çak.
Bu senin kardeşin değil.
Hadi.
Anne gibi. Ben yedim.
Kaldır boyalarını yana alalım.
Bunları da benim.
Ne Arap ya?
Yaptım. Tamam, bir daha yavaş. Hadi. Hadi
Tamam. Biraz ince, göçüp gider güz gelince, bahar olunca gelir.
Leylek.
Oo, bildin. Çak. Süper.
Tersten.
Evet, bırak, bırak, bırak diyelim.
Kurbağa. Kurbağa.
Evet, bırak, bırak diyelim.
Bırak.
Evet, gel.
Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince donatlanır. Sen çaktırma, sen bize gelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince donatılır. Müzede heykeller
Bilmece geliyor. Bilmece geliyor. Oturalım. Ay çıkmayın daha gelir.
Bu ne yok?
Benim. Tamam,
Ne güzeller değil mi? Evet. Boyayacağım.
Gökyüzünde kanat. Bir bacağım var, bir de şapkam var. Altıcık boyu var, mor kaleminden.
Depremden sonra Remzi Özer Yatılı Bölge Ortaokulu'na geldik. Burada çadırda kalıyoruz. Osmaniye Belediyesi tarafından çocuk oyun otobüsü geldi. Burada oyunlar oynuyoruz, çok eğleniyoruz. Ablalarımız bizle oyun oynuyor. Böyle yani motivasyonumuz düşük olduğu zaman bizim motivasyonumuzu yükseltiyor. Vaktimizi öyle geçiriyoruz. Çok keyif alıyorum. Yani eğleniyorum. Depremi unutuyorum. Daha rahatlıyorum yani.
Depremden dolayı evimizde kalamıyoruz. Yani Remzi Özer Yatılı Ortaokul'da kalıyoruz. Yani burada kalıyoruz. Yani hatta buraya çocuk oyun otobüsü de geldi. Bizim moralimizi düzeltiyor. Buradaki ablalar ve yetişkinlere çok teşekkür ediyorum. Yani çok keyif alıyorum. Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Yani dediğim yani depremi unuttum.
Biz burada Remzi Özer Ortaokulu'na geldik. Burada bize psikososyal destek çadırı yaptılar. Burada oyunlar falan oynuyoruz. Daha yeni bize bilmeceler falan sordu. Boyama yapıyoruz burada. Buradaki abilere ve ablalara çok teşekkür ederim.
Bizim yani bir süre çok kısa bir süre olsa bile depremi yaşadıklarımızı unutturuyorlar. Bugün de otobüs geldi, oyun otobüsü. Onda boyama yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Eğleniyoruz, güzel vakit geçiriyoruz. Yani yaşadıklarımızı bir süre unutmuş oluyoruz. Güzel oluyor. Yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. Boyamalar yapıyoruz dediğim gibi. Çok eğleniyoruz yani. Güzel vakit geçiriyoruz burada.
Onda eğleniyoruz, boyama yapıyoruz. Çok güzel vakitler geçiriyoruz. Bize yardım eden arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bizi bu zor günlerde hep kolladılar, hep şey yaptılar. Kısa sürede olsa da bu çadırlarda gene de şeyimizi unutuyoruz, korkumuzu.
Evimiz yıkıldı diye burada kalıyoruz. Oyun otobüsü geldi. Bizi eğlendiriyorlar. Depremi unutuyoruz. Dedektif oyunları oynuyoruz, oyun oynuyoruz. Bize resim dağıtıyorlar, resim kitap veriyorlar, oyuncaklar veriyorlar.